Merhaba seyahatseverler. Bugün sizi İstanbul'un en gizemli semtlerinden birine götürüyorum, Balat'a. Buraya adım atmak, dar sokakları, eski binaları ve keşfedilmeyi bekleyen sayısız hikayesiyle canlı bir tarih kitabının içine girmek gibi. İlk olarak Balat tarihi ve kültürel zenginliklerle dolu bir hazine sandığı. Bizans ve Osmanlı döneminden kalma yapılarıyla İstanbul'un en eski semtlerinden biri. Burada çok kültürlü geçmişini yansıtan büyüleyici bir sinagog, kilise ve cami karışımı bulacaksınız. Sırada eski Yahudi Mahallesi var. Osmanlı döneminde Balat önemli bir Yahudi topluluğuna ev sahipliği yapıyordu. Balat Sinagogu ve Ahrida Sinagogu gibi tarihi sinagoglar bu canlı geçmişin hatırlatıcıları olarak duruyor. Ama bekleyin, daha bitmedi. Ürkütücü, eski ahşap evler ve terk edilmiş binalar sayısız perili ev hikayesine ilham kaynağı olmuş. Hayalet görünümleri ve gizemli sesler hakkındaki efsaneler Balat'ın ürkütücü cazibesine katkıda bulunuyor. Ve Fener Rum Patrikhanesi'ni sakın kaçırmayın. Rivayete göre altında Bizans döneminden kalma gizli tüneller var. Bu tünellerin eski İstanbul'u birbirine bağladığı söyleniyor ve bu da gizemi daha da artırıyor. Balat'ın renkli sokakları ve merdivenleri sadece Instagram'da güzel fotoğraflar çekilecek yerler değil. Geçmişin mücadelelerine ve toplumsal değişimlerine sessizce tanıklık ediyorlar. Ah, bir de kara ruhlar efsanesi var. Bazı eski sakinler geceleri duyulan garip sesler ve gölgelerden bahseder. Bu da bölgeye mistik bir hava katar. Peki, Balat neden bu kadar gizemli? Tarihi ve kültürel zenginliği, hikayeler, efsaneler ve mistik atmosferle birleşince onu İstanbul'un en gizemli semti yapıyor. Her köşesinde bir tarih parçası ve bir sır saklı. Haydi çantalarınızı hazırlayın ve Balat'ı keşfedelim. Bir sonraki seyahate kadar mutlu yolculuklar. Destek için sayfamıza abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.